Merhaba, Hobi Ekonomi kanalına hoş geldiniz. Bugün Borsa İstanbul'da bu hafta neler olmuş? Onlara bir göz atacağız. Arkasından Vişne Madencilik, Türk Hava Yolları'na tekrar kısa bir bakış ve Tehol, Tera Yatırım Holding, Teknoloji Holding hakkında analizlerimizi yapacağız. Öncelikle BIST yüz endeksimize bir bakalım. Borsa İstanbul'da bugün ne oldu? Günü yüzde bir elli altı negatif kapattı. Önemli bir destek bölgemiz vardı. on bin üç yüz yirmi altı nokta on yedi. Onun da altında kaldı. Ancak on bin yüz yetmiş iki ana destek bölgemizden bir tepki alarak bugün on bin altmışlarda bir iğnesini atarak o bölgelerden de tepki alarak yukarı yönlü hareketiyle on bin iki yüz sekiz nokta yetmiş altı ile kapattı. M A C D'si negatif, satıcı baskısı hala var. Sığ bir piyasadayız maalesef. Altının yükselmesi, gümüşün yükselmesi, diğer değerli madenlerin yükselmesiyle Borsa İstanbul'dan küçük yatırımcının çıkması ve bunu fırsat bilen büyük aracı kurumlarında, bankalarında satı-, kar satışları yaparak küçük yatırımcıyı iyice bunaltması, küçük yatırımcının cebindeki paraya göz koymaları, kısacası bu. Borsa İstanbul'da maalesef bunlar yaşanırken bir de, e, dava olayları var. İmamoğlu'nun diploması, C H P kurultayı, hatta tekrar bir, e, Trump'ın Hamas'a yönelik sözleri, tekrar savaşı başlatabilirim gibi. Bu tarz şeyler Borsa İstanbul'da en ufak bir şeyden bile negatif etkilenirken bunlardan tabii ki doğal olarak çok etkilendi bu satış baskısıyla beraber. Bu yüzden de buraya kadar düşebileceğini zaten söylemiştik. on bin yüz yetmiş iki nokta otuz altı önemli destek bölgesi, on bin üç yüz yirmi altı nokta on yedi destek bölgesinde artık direnç bölgesi olarak işaretliyoruz. on bin üç yüz yirmi altı nokta on yedinin üzerine kendisini attığı takdirdeki önümüzdeki haftalar neler gösterir bilemeyiz. Birkaç hafta sonra bu bölgelerden toplamayanlar keşke o bölgelerden toplasaydık diyebilirler. Çünkü artık küçük yatırımcı bıkarak dediğim gibi daha güvenli liman olan altına, gümüşe ya da platin gibi, e, değerli madenlere yöneldiğinden dolayı küçük yatırımcının elindeki malları da alarak buradan bir yükseliş başlatabilirler. M A C D aşağıda mavi kırmızıyı kesmek üzere, satıcı baskısı az da olsa azalıyor. Şöyle yeni bir hacim çizecek olursak pivot noktasına bakalım. Pivot noktası on bin dört yüz altmış dört kırk beş, on bin dört yüz altmış dört kırk beşin üzerine kendisini atabildiği zaman önümüzdeki hafta on bin yedi yüz bir, on bin yedi yüz doksan ve on bin sekiz yüz yirmi sekiz doksan beşler konuşulabilir. Daha sonra da basit elli günlük basit hareketli ortalaması olan on bin dokuz yüz kırk yedi nokta altmış beş bölgesini geçtiği takdirde de sene sonu, sene sonu hedef olan on bir bin beş yüz on iki binler konuşulabilir Borsa İstanbul için. Çünkü her an ne olacağı belli olmuyor. Ha, bir de bu arada önümüzdeki hafta yirmi üç Ekim'de bir faiz indirimi kararı var. Faiz indirimi kararı da maalesef beklenenin daha da üstünde gelecek. Faiz indirimini biz iki yüz iki yüz elli baz puan beklerken Merkez Bankası'nın ve e, ekonomistlerin bugün yaptığı toplantıda, anketlerde enflasyonun yüksek çıkmasından kaynaklı yüz elli baz puan, yüz baz puanlar konuşuluyor indirim için. Bu da tabii ki Borsa İstanbul'u biraz daha yavaşlatacaktır. Hızını negatif olarak e, tekrar bir satış baskısı görme şansını artırıyor. Dikkatli olunması gerekiyor. Elinizdeki mala sahip çıkın arkadaşlar. Malınızı satmadığınız sürece hiç kimse zararda değil. Orada zarar yazması sizin zararda olduğunuzu göstermez. Önemli olan sizin elinizdeki adettir. Mümkün mertebe kademeli olarak düştüğü yerlerden toplama yapılabilir. Şimdi geçelim Vişne Madencilik hissemize. Vişne Madencilik'te beklentilerimiz sene sonunu dört yüz ile dört yüz yirmi ile üç yüz altmış dört yüz arasında kapatmasıydı. Ancak olumlu gelişmeler gelmiyor Vişne Madencilik'te de. Basit hareketli ortalaması iki yüz on dokuz nokta on, onun çok altında, günü yüz yirmi dokuz nokta sekizde eksi bir nokta kırk dört negatifle kapattı. Ancak destek bölgemiz yüz on sekiz nokta dört, yüz on sekiz nokta dört çok çok geriden gelen bir destek bölgesi. O bölgeden tepkisini aldığı takdirde yirmi bir Mart iki bin yirmi beşten beri geliyor o destek bölgesi. Oradan tepkisini aldığı takdirde yukarı yönlü hareketini başlatacaktır. yüz kırk üç nokta altı direnç bölgesi var. Onu geçtikten sonra da pivot seviyesi olan yüz elli bir nokta beş pivot seviyesini geçmesiyle beraber tekrar eskisi gibi yeşil yakarak günleri kapatmaya başlayabilir. Tabii ki önümüzdeki günlerde ne olur bilinmez. Yine bir devre kesici gelmiş gün içerisinde Vişne Madenciliğe. Vişne Madencilik'te şöyle işlem hacmine de bakacak olursak haftayı yüz yirmi dört alıcılı altı yüz kırk dokuz satıcılı kapatmış. Bu da çok büyük spekülasyonların olduğu bir hisse. Şurada da bir destek bölgesi varmış. Onu es geçmişiz. O da zaten bugünün iğne attığı nokta olan yüz yirmi beş nokta iki. En düşük yüz yirmi altıyı görmüş zaten. O bölgeden tepkisini almış. Yukarı yönlü hareketi başlayacaktır. Çok büyük manipülasyon yapılabilen bir hisse. Vişne Madencilik. BOFA olsun, Tera olsun, A bir Kapital olsun, fonlar olsun. Buradan virmanlıya virmanlıya bu hisseden çok para kazandılar gün içerisinde. Hatta şuradan iki yüz elli dörtlerden düştüğünde de kimse buralara kadar düşeceğini beklemezken biz yüz yirmi dokuzlar, yüz otuzlar, yüz yirmiler bunun için alt noktalar olabilir diyorduk. Bu bölgesi yüz yirmi beş nokta yüz on beş nokta bir bölgesi bizim için sağlam ana destek bölgesi oluşturacak. Ön, öncesinde de yüz yirmi beş nokta iki var. Buradan zaten bir tepkisini almış. Yukarı yönlü hareketini başlatacaktır. Önümüzdeki hafta eğer olumsuz bir haber akışı gelmezse faiz indiriminden belki pozitif etkilenip yukarı yönlü hareketi başlayacaktır. Yabancı girişi olmasıyla, BOFA'nın girmesiyle bu hissede de tekrar artık düşebileceği herhangi bir nokta kalmadı yakın tarihte. Düşürebilecekleri kadar düşürdüler. Küçük yatırımcının cebindeki parayı aldılar ve bıktırdılar. Bu bölgelerden de tekrar maliyet düşürülebilir. yüz on beşlerden ekleme yapılabilir ve yukarıya çıkışı seyredilebilir. Vişne Madencilik'te diyoruz. Daha da fazla düşerse artık yüz on beşler bizim için kilit nokta. yüz on beşten sonra kararımızı vereceğiz. Türk Hava Yolları'na geçelim. Geçen yayınımızda da bakmıştık. Türk Hava Yolları bir kanalın içerisindeydi. O kanal neydi? Şu son yaptığı düşen kanal. Düşen kanalın dip bölgesi olan iki yüz seksen yedi buçuktan bugün bir tepki alarak yukarı yönlü hareketini tamamladı ve iki yüz doksan iki bölgesi olan destek bölgesiyle günü kapattı. Eksi bir otuz beş yüzde ile yatırımcısına yine bir nokta otuz beş zarar ettirdi. Ancak şu bölge olan iki yüz doksan altı bölgesi bizim için ana direnç bölgesi oldu artık. iki yüz doksan altı nokta beş bölgesi ana direnç bölgemiz. iki yüz doksan altı nokta beş kanalın tepe bölgesi, onu aştığı takdirde sırasıyla üç yüz, pivot seviyesi olan üç yüz üç nokta yetmiş beş, üç yüz dört, ikinci pivot seviyesi üç yüz on bir yirmi beş ve daha sonra da basit hareketli ortalaması olan üç yüz yirmi nokta altmışın üzerine kendisini attığı takdirde sene sonu hedefimiz zaten dört yüz yirmi yedi nokta yirmi beşti Türk Hava Yolları'nda ve yeni bilançosunu da açıklayacak. Büyük ihtimalle üçüncü çeyrek bilançosu ikinci çeyrekten daha yüksek gelecektir. Çünkü yaz sezonunda yaptığı kar ile bu bilançosu yüksek gelecektir. Yüksek geldiğinden dolayı da yukarı yönlü hareketi bir miktar başlayabilir ya da bu kanalın içerisinde zikzaklar çizebilir. Kanal dar olmasına rağmen korkutucu bir kanal. Çünkü bugün itibariyle geriden gelen düşüş kanalının da içerisine girmiş. Eğer bunu test etmeye kalkarsa da şurada iki yüz yetmiş üç bölgesi bizim için sağlam ana destek bölgesi. Buraya bir etiket atabiliyor muyuz? Ona bir bakalım. Evet, iki yüz yetmiş üçe bir etiket atalım. Burası bizim ana destek bölgemiz olacak. iki yüz yetmiş üç nokta yirmi beşten de tepkisini alıp yukarı yönlü hareketini tekrar başlatacaktır. İşlem hacmine de bakacak olursak günü üç yüz on üç bin yedi yüz seksen alıcılı, üç bin dört yüz kırk satıcılı kapatmış. Bu da demek oluyor ki pazartesi günü iki yüz doksan ikiden iki yüz doksan altı buçuğa önce daha sonra üç yüzlere bir yukarı yönlü hareketini yapma potansiyeli var. M A C D'si aşağıda, o yönünü yukarıya verdiği takdirde ve basit hareketli ortalaması da kendini en azından bir üç yüz onlara kadar çektiği takdirde o bölgeye geçip sene sonu hedef olan dört yüz yirmi yedi nokta yirmi beşe gelmemesi için hiçbir sebep kalmayacaktır Türk Hava Yolları hissesinde. Şimdi gelelim Tehol'e. Tehol'de bir kap haberi var. Kap haberi de şu şekilde söyleyeyim.
Talih Özel Durum Şirketimiz Yönetim Kurulu tarafından Merkezi İstanbul ve sermayesi iki yüz elli bin lira olarak kuruluşuna teşebbüs olunan Tera Gayrimenkul Yatırımları ve Yönetimi Anonim Şirketi'nde behri bir lira itibari değerde beş milyon adet hisse karşılığı beş milyon lira sermaye payıyla iştirak edilmesine karar verildiği duyurulmuştu. Söz konusu şirket Tera Turizm ve Ticaret Anonim Şirketi unvanı ile kurulmuş olup on yedi on iki bin yirmi beş tarihinde İstanbul Ticaret İl Müdürlüğü tarafından tescil edilmiştir. Tasarruf sahiplerinin ve kamuoyunun bilgisine saygıyla duyurulur diyor. Böyle bir kap haberimiz var. Bir de bedelli ile ilgili bir kap haberi vardı. O da şu: sermaye artırımı ve bedelli ile ilgili. O da on dokuz on iki iki bin yirmi dört tarihinde yönetim kurulu karar tarihiyle beraber bir S P K'ya başvuruldu. S P K'da yirmi üç on iki bin yirmi beş tarihinde e, bu ödeme tarihi olan yirmi üç on iki bin yirmi beş tarihinde sermaye artırımı varsa yeni payların payları borsada işlem gören pay sahiplerinin hesaplarına gireceği diye bir şey attı, kap haberi attı. Bu da şirketin dört milyar dokuz yüz milyon lira kayıtlı sermaye tavanı içerisinde dokuz yüz doksan yedi milyon dokuz yüz yirmi bin lira olan çıkarım sermayesi tamamı nakden karşılanmak suretiyle yüzde yüz artırılarak bir milyar dokuz yüz doksan beş milyon sekiz yüz kırk bin liraya çıkarılması ilişkin olarak diyor. İlgili ser-, o, ilgili onay Sermaye Piyasası Kurulu'nun on altı on iki bin yirmi beş tarihi iki bin yirmi beş Taksim elli dört sayılı bülteninde yayımlanmıştır diyor. Yani Sermaye Piyasası Kurulu bu sermaye artırımını onaylamış. Bu iki kap haberinin de hisseye en ufak bir yükseliş ya da ekstra bir düşüş getirebileceğini zannetmiyorum. Çok önemli kap haberleri değil, çok yatırımla alakalı bir şeyler değil. Bundan önceki kap haberi daha iyiydi. Tarım ürünleri, işte Sampo diye bir yabancı bir tarım firmasının yüzde yüzünü almaları o iyi bir haberdi ve onun sayesinde de zaten yükselişleri başlamıştı. Yükselişlerin burada durması, geri çekilmesi gerekiyor aslında. Normal burada durması. Bu bölgeden en azından şu ikinci yükseliş kanalına kadar altmışlara kadar bir geri çekilmesi beklenir. Şuradan itibaren zaten bir destek bölgesi. Bunların hepsini artık tek tek kırdığı için dirençlerini destek oldu. Bunları da biz güncelleyelim. Güncellemeden bırakmayalım. Bunları da bir kırmızı yapalım Tehol'de. Ana destek bölgemiz benim için altmıştır. Onun üzerinde destek bölgesi de altmış bir nokta seksen. Günü sıfır kırk pozitif altmış iki seksen beşte kapattı. Ama iki gündür aynı rakamda kapatıyor neredeyse altmış iki seksen ve altmış iki seksen beş. Artık burası bize sağlam direnç olduğunu gösteriyor.
Şu bölge iki gündür kıramadığı direnç bölgesi altmış beş elli. altmış beş elli bölgesinin üzerindeki direnç bölgesi de bizim sene sonu hedef bölgemiz olan seksen beş ve doksan beş arasında bulunan seksen sekiz nokta seksen. Oraya kadar gitmesi için de bence bir geri çekilmenin artık gereği var. Çünkü M A C D'si şişti. Alıcı hacimleri de giderek azalıyor. Yeni bir pivot seviyesi çizecek olursak, çünkü o bayağı bir geride kaldı. elli bir yetmiş beş, hatta şu otuz sekiz yirmi altı çok çok geride kaldı. Onu bir ortadan kaldıralım otuz sekiz yirmi altıyı. elli bir yetmiş beş kalsın. Şuradan yeni bir pivot seviyesi oluşturacak olursak da evet altmış iki yirmi beş pivot seviyesi, onun altında kalmadığı sürece yön pozitif. Önümüzdeki haftada altmış beş üzerine çıktığı zaman altmış altı altmış yedi yetmişler konuşulabilir Tehol listesinde. Tehol listesinde herhangi bir problem görünmüyor şu an için. Ancak basit hareketli ortalaması olan otuz beş seksen yedi ve şu anki fiyat olan altmış iki seksen beş arada neredeyse iki kat fiyat var. Bunun biraz daha ortalamalara yakın olması gerekiyor. Basit hareketli ortalamasının kırk altı kırk yedilerde, kırk beşlerde, kendi fiyatının da biraz önce söylediğim gibi altmış birlerde, altmışlarda falan olması gerekiyor. En azından pivot seviyesi civarlarında ki o zaman daha sağlıklı yükselişini gitmesini görürüz. Gittiğini görürüz. Şu ikinci kanalın alt bölgesi benim için sağlam bölgedir. Sağlam direnç bölgesidir. O bölgede zaten altmış bölgesi. altmış bölgesinin altına inmediği takdirde yön ve gidişat da herhangi bir problem yok. Bir ara büyük ihtimalle şu şekilde bir duruş sergileyecek gibime geliyor. Ondan sonra da hareketini ikinci kanalından, ikinci yükseliş kanalından itibaren yapacaktır diye tahmin ediyorum. Herhangi bir olumsuz durum yok Tehol'de. Şöyle haftalık kapanışına bakalım. Haftaya beş yüz bin beş yüz yetmiş alıcılı, iki yüz yirmi beş bin yüz seksen satıcılı kapatmış. Bu da yukarı yönlü hareketinin devam edebileceğini ancak altmış beş elli direncinin de göz ardı edilmemesi gerektiğini söylüyor bizlere sevgili arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadar. Abone olmayı, bildirimleri açmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Yorumlardan gelen hisse analizlerini elimden geldiğince yapmaya gayret ediyorum. Pozisyonlarınız hep kâr ile kapansın. Hoşça kalın.